Merhaba. İnsanlık tarihinin en önemli dönüm noktalarından biri, tarımın keşfiyle birlikte kalıcı yerleşimlerin kurulmasıydı. Ancak bu dönüşüm yalnızca toprağı işlemekle kalmadı, insan zihnini, toplumsal yapıyı ve yönetim anlayışını da kökten değiştirdi. Bu büyük dönüşümün ilk kez yaşandığı yer, Fırat ve Dicle nehirleri arasındaki geniş ve verimli topraklardı. Antik Yunanca'da nehirler arası ülke anlamına gelen Mezopotamya, yalnızca coğrafi bir alan değil, aynı zamanda insanlık tarihinin laboratuvarıydı. Burada ortaya çıkan Sümer, Akad, Babil ve Asur gibi uygarlıklar yazıyı, yasayı, astronomiyi ve kent planlamasını geliştirdiler. Bugün modern dünyanın temelini oluşturan pek çok kavram ilk kez bu topraklarda şekillendi. Bu video Mezopotamya'nın yalnızca tarihsel önemini değil, insanlık kültürünün gelişimindeki belirleyici rolünü de anlamaya çalışıyor. Uygarlığın kökenlerine, bilginin ve düzenin doğduğu topraklara, yani Mezopotamya'ya bir yolculuğa çıkıyoruz. Öncelikle günümüz tarihi coğrafyasında ve ülkeler arası siyasette Mezopotamya coğrafyasına ilişkin tanımlamalara bir bakalım. İlk olarak çok duyduğumuz Orta Doğu tanımlamasıyla başlayalım. Mezopotamya coğrafyası için sıklıkla Orta Doğu tanımlaması kullanılmaktadır ki bu tanımlama Batılılar tarafından yapılmış olan siyasi bir tanımlamadır. Bu bölgedeki birçok tanımlama gibi bu tanımlamanın da kökenlerine indiğimizde her zamanki gibi karşımıza İngiliz mantığı çıkar. İngiltere'nin bu bölgedeki siyasi çalışmalarının on dokuzuncu yüzyıla dayandığını görebiliyoruz. İngilizler on dokuzuncu yüzyıl başlarından itibaren bu bölgeye ilgi duydular. İlgi duydukları alan acaba neresi diye biraz odaklandığımızda ilgi duydukları alanın Afganistan ile Kuzey Afrika arasında kalan bölge olduğunu net olarak görebiliriz. Gerek yeryüzü şekilleri gerekse arkeolojik kanıtlar göz önüne alındığında bu büyüklükteki bir alan Mezopotamya tanımlaması için biraz fazla görünüyor. Bu alanı arkeolojik kanıtlar bağlamında yeniden tanımlamak ve sınırlandırmak gerekiyor. Toros Dağları, Kafkaslar ve İran'daki Zagros Dağları'nı da içine alacak şekilde biraz daha aşağıya doğru inerek Hazar Denizi'ni çevrilecek bir hattın aşağısından Kızıldeniz'e, Mısır'a kadar uzanan coğrafyayı da dahil edecek bir tanımlama yapmak daha gerçekçi duruyor.
Diğer bir tanımlama ise Yakın Doğu tanımlaması. Yakın Doğu tanımlamasının Batı kaynaklı bir tanımlama olduğunu biliyoruz. Çünkü bu bölge Batılılar bakımından hem doğuda hem de çok uzaklarında olmayan arada kalan bir bölge. Dolayısıyla bu tanımlama aslında Batı merkezli coğrafi çalışma yapanların ya da çeşitli başka araştırmalarda bulunanların ortaya koyduğu bir tanımlama. Diğer bir tanımlama ise Ön Asya tanımlaması. Türk arkeologları bu bölgeye daha çok Güneybatı Asya veya Ön Asya olarak tanımlıyor. Ön Asya tanımlaması Alman literatüründen gelir. Almanlar bu bölgeye Ön Asya diyorlar. Bu terimi ülkemizde de kullanıyoruz. Hatta arkeoloji biliminin Ön Asya Arkeolojisi adlı bir alt disiplini dahi vardır. Bunun sebebi de aslında Hitler Almanya'sından uzaklaşmak isteyen arkeologların ülkemize davet edilmeleriyle bağlantılı. Türkiye'deki üniversitelerin arkeoloji bölümlerinin kurulmasına denk gelen bu dönemde Almanların kurulmakta olan Türk üniversitelerinde etkin pozisyonlarda olmaları ve bu ekolü bizim üniversitelerimizin arkeoloji kürsülerine taşımış olmalarıyla açıklayabiliriz. Üniversitelerimizde temel eğitim Alman hocalarla başladığı için Ön Asya tanımlaması Alman ekolünden Türk ekolüne uyarlanmıştır. Dolayısıyla kurucu akademik kadroların Alman olması bu tanımlamanın Türk arkeoloji literatürüne girmesinde çok etkili olmuştur. Aslında Mezopotamya sıralanan bu terimlerin tanımladığı coğrafyanın tam da kalbinde yer alır. Mezopotamya tanımlamasının etimolojik kökenine baktığımızda etimolojik olarak Yunan kökenli bir tanımlama olduğunu görebiliyoruz. Etimolojisine baktığımızda Mesos ve Potamos kelimelerinin birleşiminden oluşuyor. Yunanca'da Mesos orta, Potamos nehir anlamında. Yani nehirlerin ortasındaki bir alanı ifade ediyor. Mezopotamya'nın antik kaynaklardaki tanımlamasına baktığımızda ilk olarak karşımıza Ksenofon'un Anabasis adlı e, Türkçe'ye on binlerin dönüşü olarak da çevrilen eseri karşımıza çıkıyor. Mezopotamya'nın coğrafi tanımlamasını ilk kez antik çağın önemli kaynaklarından biri olan bu eserde, yani Ksenofon'un Anabasis adlı eserinde görüyoruz. Ksenofon'un Mezopotamya olarak Fırat'ın doğusundaki Kuzeydoğu Suriye topraklarını tanımlıyor.
Anabasis'inde doğrudan Mezopotamya demek yerine Arabiya terimini kullanıyor. Kitapta ıssız bir coğrafi alan olarak tanımlanan bu bölge yabani hayvanların yoğunluğuyla tarif ediliyor. Bu bölgede avlanabilen hayvanlar arasında yaban eşeği, deve kuşu ve toydan özellikle bahsediliyor. Toy, Anadolu coğrafyasında çok görülen kuş türleri içerisinde en ağırı olan kanatlı bir hayvan. Bu hayvan aynı zamanda Pers askerlerinin de e, en çok avladığı hayvanlardan birisi. Diğer bir eser ise e, Lucius Flavius Arrianus'un İskender'in Seferi adlı eseri. E, Nikomedyalı Arrianus ya da İzmitli Arrian olarak da bilinen İngiliz kaynaklarında da adı sıkça geçen antik yazarın İskender'in seferlerini anlattığı önemli bir eseri var. İskender'in Anabasisi yani İskender'in seferleri olarak da çevrilen bu kitap antik dönemin en önemli kaynaklarından biri. E, bu kitabın yedinci bölümünde Mezopotamya hakkında bilgi verdiğini görüyoruz. Kitabın birinci bölümünde genel olarak Pers ordularının doğu seferleri anlatılır. Mezopotamya'nın batı sınırını oluşturan Fırat Nehri'nin geçilmesi ve sonra orduların nehri sağ kollarına alarak aşağıya doğru ilerlemesinden söz edilir. Dolayısıyla Büyük İskender döneminde Mezopotamya tanımlamasının Dicle ve Fırat nehirlerinin suladığı alanı kapsadığını buradan da anlayabiliyoruz. Peki yerel halklar bakımından Mezopotamya nasıl görülüyor? Yunan ve Romalıların dışında genellikle Suriye olarak adlandırılan Fırat ve Dicle arasındaki kalan bölüme Yahudiler ve yerel halk Aram Naharay yani Aram'ın iki nehri adını veriyor. Bu terim Fırat Nehri'nin büyük kıvrımı boyunca uzanan eski bir toprak için kullanılan İncil terimi. Buradaki Aram kelimesi hem kutsal bir şahsın adı hem bir coğrafi tanımlama olarak kullanılıyor. Şahıs bakımından ele aldığımızda Aram'ı İbrani Kutsal Kitabı Tekvin ondaki Nuh'un oğulları tablosunda Sam'ın oğlu olarak görüyoruz. Coğrafi tanımlama açısından Aram ise günümüz Suriye'sinde ülkenin orta kesimi ile Habur Nehri civarını kapsıyor. Özellikle Aram kelimesi üzerinden baktığımızda bu bölgenin Suriye'nin neden Yahudiler için bu denli önemsendiğini ve buradaki emellerini daha iyi görebiliyor, kavrayabiliyor ve anlayabiliyoruz. Çünkü bu kadim toprakları kendi köklerinin ispatı olarak görüyorlar. Peki Arap halkları bakımından Mezopotamya neyi ifade ediyordu?
Iraklı Araplar buraya ne diyor diye baktığımızda Iraklı Arapların bu coğrafyayı, yani Mezopotamya'yı Bilat al-Rafidayn, nehirler ülkesi olarak adlandırdıklarını görüyoruz. Suriyeli Aramiler de bu bölgeye Bayt ar-Rafidayn, yani nehirler evi, nehirlerin evi olarak adlandırıyorlar. Bu bölge güneyde Basra Körfezi'nden başlıyor ve kuzey sınırları Türkiye'deki Toros Dağları'na kadar, yani iki nehrin doğduğu bölgeye kadar uzanıyor. Burada bir parantez açıp Suriye'ye bakmak gerekir. Suriye'nin önemli bir bölümü Mezopotamya'nın da bir parçası. İsim köküne baktığımızda milattan önce dokuzuncu ve yedinci yüzyıllara uzanan Orta Demir Çağı'na kadar uzanan bir kronoloji karşımıza çıkıyor. Bu dönemde Doğu Akdeniz ticaretinin önemli bir bileşeni olan Yunan denizciler, liman ticareti için bu coğrafyaya geldiklerinde karşılarında bir siyasi güç olarak Asira'yı, yani Asur'u buldular. Günümüze kadar varlığını sürdüren Suriye topraklarının kökeni aslında Asur'dan geliyor. Mezopotamya'nın genel hatlarına baktığımızda günümüz Irak devletini kapsadığını görüyoruz. Biraz daha detaylandırdığımızda kuzeyden itibaren Güneydoğu Anadolu ve Doğu Anadolu topraklarıyla Türkiye, Irak toprakları, Doğu Suriye ve Batı İran, Agros Dağları'nın batı yamacına kadar uzanan geniş bir bölgeyi kapsıyor. Kuzey kısmı dağlık ve dalgalı bir araziye sahipken güneye doğru inildikçe arazi düzleşiyor ve Bağdat'ın güneyinde düz bir ovaya dönüşüyor. Büyük bir kısmı Fırat ve Dicle ırmaklarının alüvyonlarıyla kaplı olmakla birlikte bölgenin diğer kesimleri ise çöl. Dicle Nehri Basra Körfezi'nin ucundan altmış dört kilometre içeriye girdiğimizde Fırat Nehri ile birleşiyor ve bu birleşme noktasına da Şattül Arap deniyor. Mezopotamya coğrafyası genel hatları itibariyle yaklaşık olarak dört yüz seksen kilometre uzunluğunda ve iki yüz kırk bir kilometre genişliğinde bir alana sahip. Bilim insanları işte bu kadar büyük bir coğrafyayı inceleyebilmek için bölgeyi yukarı, orta ve aşağı Mezopotamya olmak üzere sanal çizgilerle böldüler. Yukarı Mezopotamya yani Kuzey Mezopotamya, Dicle ve Fırat kaynaklarını oluşturan Toros Sıra Dağları'ndan başlayan ve Irak'ın Fırat ve Dicle'nin birbirine yakınlaştığı alandaki kentleri Hit ve Samara hattı arasında çekilen çizginin üst kısımları. Yani kısaca Kuzeybatı Irak, Kuzeydoğu Suriye ve Güneydoğu Türkiye'nin yaylaları ve büyük düzlükleri diyebiliriz. Orta Mezopotamya ise güneyde e, Babil ile Cemdet Nasır olarak bilinen yerleşim yeri arasında kalıyor.
Samara'dan Babil'e kadar uzanan kısım. Coğrafi özelliğine baktığımızda burada da Zagros dağlarından beslenen akarsular ve bu dağların devamı niteliğinde olan yükseltilerle farklı bir coğrafya görüyoruz. Günümüz modern Irak devletinde bu bölge Sünni ve Şii toplulukları ayıran sanal bir çizgi konumunda. Mezopotamya arkeolojisinde bu alan Akad ülkesi olarak tanımlanıyor. Aşağı Mezopotamya'ya yani Güney Mezopotamya'ya baktığımızda günümüz Bağdat'ından Basra Körfezi'ne kadar olan kısım Aşağı Mezopotamya olarak tanımlanıyor. Bu bölgede Dicle ve Fırat birbirinden uzaklaşmış ve uçsuz bucaksız düzlükler şeklinde. Yani Bağdat'ın güneyi ile Fırat ve Dicle'nin döküldüğü Basra Körfezi'nin arasındaki alüvyonlu topraklar yani Sümer toprakları Aşağı Mezopotamya yani Güney Mezopotamya'dır. Mezopotamya coğrafyasının konuşulduğu bir senaryoda sık sık karşımıza çıkan iki tane ifade var. Bunlardan birincisi bereketli hilal, diğeri de Levant bölgesi ifadeleri. Levant bölgesi Akdeniz'in doğu sahillerinde bulunan geniş bir araziyi tanımlamak için kullanılan, sınırları keskin olmayan coğrafi, tarihi ve kültürel bir adlandırma. Dar anlamda baktığımızda ise Levant, Filistin, Lübnan, Suriye, İsrail ve Ürdün topraklarını kapsayan bir alan. İnsanlık tarihinin önemli dönüm noktalarının yaşandığı Dicle ve Fırat havzalarını oluşturan Mezopotamya toprakları ise bereketli hilal olarak adlandırılıyor. Bereketli hilal, Mısır'ın kuzeydoğusu, Lübnan, Ürdün, İsrail, Filistin, Suriye, Irak, Türkiye'nin güneydoğusu ve İran'ın güneybatısını kapsayan bir alan. Mezopotamya kronolojisini, Pleistosen ve Holosen dönemdeki kültürel evrelerini konuşacağımız bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın.